İspanya'nın başkenti Madrid'de Cadılar Bayramı dolayısıyla düzenlenen bir partide meydana gelen izdihamda 3 kadın ezilerek can verdi. Olayda 2 kişi de ağır yaralandı. Madrid'deki Arena Stadyumu'nun kapalı alanında düzenlenen kutlamada katılımcılardan biri yasak olmasına rağmen havai fişek attı. Bunun üzerine izdiham çıktı. Kalabalığın arasında sıkışan ikisi 18, biri 25 yaşında 3 kadın öldü. Ancak parti kaldığı yerden devam etti.
Había unas escaleras así, otras escaleras así, entonces
Merdivenler vardı ve insanlar orada toplandıkça tökezlemeye başladı. Sonra bir sıkışma oldu.
un aplastamiento de gente.
No han dicho nada de avalancha.
Diskoda kimse bu olayla alakalı bir şey söylemedi. Bir ara müzik durdu, bu doğru ama hepsi bu kadar. Kimse ne olduğunu söylemedi.
No han dicho que hubiera pasado nada.
No nos hemos dado cuenta de nada, que
Biz hiçbir şey anlamadık ve parti normal seyrinde devam etti. Saat 6 gibi parti bitince de insanlar dağıldı.
normal en una fiesta.
Yaklaşık 10 bin kişinin katıldığı partinin ardından Madrid polisi soruşturma başlattı. 3 kadının hayatını kaybetmesine rağmen partiye devam edilmesi ise eleştirileri de beraberinde getirdi.